Sayın yurttaşlarım, biliyorum kendinizi yurttaş, vatandaş gibi hissetmiyorsunuz. Çünkü bize müşteri gibi davranan bir hükümet var. Siyasi partiler meşru yönetim hakkı tanıyan seçimi kazandıkları andan itibaren edindikleri oligarşinin adıdır hükümet. Asgari ücret sekiz bin beş yüz Türk lirası oldu ancak ne çalışan tarafı ne de bu bedeli maliyetlenen işveren yeni belirlenen asgari ücretten memnun değildir. Nedeni oldukça basittir arkadaşlar. Ancak beynimiz buna direnç gösterememektedir. Direnç göstermesi için doğruyu bilmemiz gerekmektedir. Ancak bu sayede yalanı tespit edebilir ve direnç gösterebiliriz. Geçmiş hükümetlerin ve mevcut hükümetin asgari ücret belirlemedeki yanlışını görmemiz gerekmektedir. Mevcut düzende asgari ücret geçmiş yıllarda parasal genişlemeyle yaratan enflasyonun TÜİK tarafından tespit ve ilanından sonra hükümetin size yansıtmış olduğu enflasyonun bir sonraki yıl için maaşınıza eklenmesidir. Aslında bu tamamıyla yanlıştır. Zaten iki bin yirmi iki yılında yarattığın enflasyon maaşımızı eritti. Asıl merak ettiğimiz iki bin yirmi üç yılında bize ne enflasyon yaratacaksın? Zaten parasal genişleme ile talep enflasyonu yaratan hükümet bize ayrıca iki bin yirmi üç yılında asgari ücretin arttırılmasıyla oluşan bir maliyet enflasyonu sunmuştur. Çözüm bundan önce bir tespit yapmak gerekmektedir. Bir defa asgari ücret adı üstünde asgari düzeyde yaşamsal ihtiyaçların karşılanması için çalışanın alması gereken bir bedeldir. Ve sekiz bin beş yüz Türk lirası yeterli değildir. Belirlenmesi için Türk İş'in sunmuş olduğu raporu okudum. Geri çevirmek gaflet ve dalalettir. Adamlar ekmek, peynir, süt, kıyma, kira, elektrik gibi zaruri ihtiyaçları koymuşlar. Ve en düşük dokuz bin Türk lirası olarak bu bedele ulaşmışlardır. Evet, asgari ücret iki bin yirmi üçte minimum bu olmalıdır. Peki çözüm müdür? Çözüm en az üç yıl gerektiren bir eylemler dizisidir. Ben başbakan olsam mecburen on bin Türk lirasını kabul edeceğim. Çünkü insanların yaşaması için bu bedele ihtiyaç duyulmaktadır. Emeklilere de aynı oranda maaş vermeliyiz. Ancak iş gücü piyasasına katılmamalarını sağlayacak yasalar çıkarmalıyız. TÜİK'e sosyal güvencesi olmayan insanların listesini çıkartmasını söylememiz ve çalışmama nedenlerinin tespitinin keyfi olup olmadığına dair imza istememiz gerekmektedir. Bize gerçek veriler lazım. Maliyet enflasyonundan iki bin yirmi üçte kaçamıyoruz. Ben bile başbakan olsam talep enflasyonunu yok etmek adına Merkez Bankası'nın tamamıyla özelleşmesi ve paranın maliyetinin hükümet, banka ve halk ayırt etmeksizin aynı oranda piyasaya yansıtılmasını sağlamam gerekmektedir. Şu an yaşadığımız enflasyonun tek sorumlusu halk ile aynı faiz oranına sahip olmayan hükümettir. Kendisi yüzde on bire para bulup piyasaya zerk etmektedir.
Bir mala veya hizmete talepte halk yüzde elli iki faizle karşılaşırken hükümet yüzde on bir maliyet oranı ile talep enflasyonu yaratmaktadır. iki bin yirmi bir yılında siz talep enflasyonu yarattınız. iki bin yirmi ikide ise talep enflasyonunu hükümet yarattı. iki bin yirmi üç yılında yaşayacağımız enflasyon daha yüksek olacaktır. Hem hükümetin talep enflasyonu ile karşı karşıya kalacağız, hem de işverenin maliyet enflasyonu ile karşı karşıya kalacağız. Çünkü hükümetin yaratmış olduğu ve kendi cebinden ödemek istemediği enflasyon farkını hiçbir işveren kendi cebinden ödemek istemez. Direkt malın maliyetine yansıtacaktır. iki bin yirmi üçte ilk olarak İstanbul'da ekmek beş lira olarak belirlendi. Dediğimiz gibi maliyet enflasyonu yaratmaktadır. Peki ne yapmalıyız? Abi partinin çözümü nedir? İlk önce paramızı kendi hükümet oligarşisinden çıkarmak, bir daha kimse ele geçirmesin diye özelleştirmemiz gerekmektedir. Talep enflasyonu yaratacak faiz eşitsizliğine son vermek, şu an tek bir gerçek vardır göz ardı edilemez olan, talep enflasyonu yaratan hükümettir. Çünkü halk ile biz de aynı faiz oranına sahip değildir. Düşük maliyetle para bulup talep enflasyonuna sebep, sebebiyet vermektedir. O halde çözümü ve yapılacaklar bellidir. Bir hükümet yarattığı enflasyonu işverenin sırtına yıkamaz. Mutlaka işverene kolaylıklar sağlayarak üstlenmek zorundadır. Böylece maliyet enflasyonu önüne geçilmiş olacaktır. İkincisi, parasal genişlemeye tek taraflı olarak vazgeçmeli, Merkez Bankası'nı tamamıyla özelleştirmelidir. Ham madde ve enerji fiyatlarının stabil kalmasını sağlayacak dış ticaret sistemi, dış ticaret açığımızın kapanmasını sağlayacak en az otuz milyar dolarlık tasarruf. İran gibi ülkeye ithal malların girmesini yasaklayacağız. yirmi altı bin kalem malın ülkeye girişini yasaklamak zorundayız.